Ben Furkan.
Kötü bir şekilde kaldı.
<laughs> Evet arkadaşlar, Slither nokta i o oynuyoruz. Yeni oyun Agario benzentisi ya da özentisi diyeyim.
Kanka adını
Yok kanka, ben ne yazdım? Ee, Amones Yarramiye yazdım.
Kanka bende de öyleydi. <laughs> Değiştim videoda çıktı.
<laughs> Ciddi.
Kanka.
Şu öleyim bir dört K'yım. Gir istersen başlayalım bir. İşte o.
Kanka birinci mu?
Aynen kanka başla.
İkinci bana ver.
Aynen. Hayır, Karaganda.
Yanlış adam.
Aynen kanka, yanlış arıyorsun.
Bekle. Bulayım şurada. Yine farklı olmuş. Devam edelim kanka. Geldim birinci şey de şey.
İkisi de boşluk.
Yok. Evet, üçüncü de Sleepy. Şimdi Dark Widow. Kanka neredesin sen? Buluşalım düzgün bir şekilde güzel bir şekilde oynayalım.
Ee, ben ortadayım. Yani ortada değilim yani.
Geldim.
Ortanın en aşağısındayım.
Ortanın en aşağısı.
Aynen beş K'yım.
Tamam kanka. Arkadaşlar işte böyle taktik yaparız biz. Bak.
Aynen kanka.
Çok kötü.
sekiz K'yım.
Bir şey olmaz.
Aynen. Onu da aşağıdaki açıklamada bulabilirsiniz.
Böyle eşyalar Güzel.
Zoom falan ayarlı diyecektim. Burada biri öldü var ya, üf. Oo.
Kanka şu an neredesin?
Ortanın aşağısına doğru inersen beni görürsün. Sıralamadayım şu an. Bak Amones Yarramiye yazıyor.
Ben ben de görmek istemiyorum seni.
Kanka. onuncuya bakın beyler.
Tamam.
Kanka gördün mü ismimi? onuncuyum lan.
Ben şu an yine farklı serverdayım. Dur.
Beyler arada atıyor, o yüzden yani dikkatli olun yani, bakın böyle şey server'a, server'ına, I P'sine.
Aynen.
Dokuzuncuyum kanka, gördün mü?
Ama ismini değiştirmedim sana. Şey yapan işte.
<laughs>
User entered your channel.
Hadi gel hadi. on iki kayım.
Garajın dalga
Hadi hadi gel hadi.
Bakın şimdi size yıldız taktiğini göstereceğim. Böyle sarıyoruz. Sonra yavaş yavaş ben öldüm. Kanka iki bin altı yüz adamı öldüm.
Ciddi. Mal, adama doğru fazla kafanı koymayacağım.
Kanka hızlı hızlı yapacağım diye öldüm.
<laughs> Neyse on dört binim lan.
Yaptı serverda. Yine attı serverda.
Oha. Kanka dört K daha bulsam şey birinci olacağım hadi. Hadi be on beş K'yım.
Kanka ben değilim, bekle geliyorum.
on dördüm. Yok kanka verme, beraber oynayalım. Oo biri adamı sarmış. Güzel. Sevdim. Hadi be ölüyordum.
User entered your channel.
Kanka ben ortadayım.
Kanka ben aşağı doğru inmek zorunda kaldım. Çünkü kütle var çünkü burada bayağı. Oha!
Gel.
Bir, birinci öldü. Şu an bayağı iyi yiyorum. on beşe yakın olacağım şimdi, bir dakika. Yanlış yere girdim. Yanlış yere girdim. Çık çık çık. Oh yeah. Son anda. Abi ciddisin. Kanka. Kanka ikinciyim.
Serverdayım.
Lan sıkıştırdı lan. Oh kaçtım. Kaçtım. Kanka çabuk gir lan server'a.
Oğlum her öldüğümde farklı server'a atıyor. Kanka ikincisiyim.
Kanka az kaldı.
Kanka birinci yapmayacağım seni, haberin olsun ha.
Kanka ayıp ediyorsun.
Bekle.
Şu an çok seksi oynuyorum. Lan birinci olsam var ya. Hadi.
Kanka
Dur kanka videoda coşuyorum dur. İşte. Dur. Iı, aa işte bu. Az kaldı. Kanka az kaldı kütle. Hadi. İki kalamadım ya. Vallahi olamadım, bu ne ya?
diyecektim öldüm.
Ortanın en aşağısındayım.
Kanka öldüm. Ben malım ya vallahi.
Oğlum burası çok dolu ya.
Mal gibi oynuyorum.
Oo küçük adam görmedim ölüyordum ciddi.
Kanka dur ölme.
Onun kuyruğu nereye kadar gidiyor lan benim? Yuh.
Kanka getiriyorum. Getiriyorum. Yerini söyle.
Kanka senin gibi mal, mal gibi bana biri, biri öldü senin şeyindeydi. Ne oldu?
Yedi binim.
Gel lan yanıma.
Şu an var ya coştum yemin ediyorum. Dayanamadı.
<laughs> Kanka şu an ortadan aşağı doğru inersen.
Ortadayım ben, aşağı mı ineyim biraz? Dur şuradan bakalım.
Kanka birincilik geliyor.
User entered your channel.
dokuz yüz yetmiş yedi nokta dokuzdu.
Birincilik geliyor.
Kanka ben veririm ya.
Kanka birinci Snap, ikinci benim. Üçüncü oldum, bu ne ya? Oo, bir iki tane kişi sıkıştırdım. Kanka birincilik geliyor. Videodasın değil mi şu an? Yani şeydesin.
Kaç bin puan istiyorsan ben veririm.
Yo yo şu an adamı sıkıştırdım. İçeride üç K mı iki K mı ne var?
Kanka nerede? Birincisi kanka.
Vallahi o G G.
Kanka neredesin, gelmek istiyorum.
Kanka en ortadan aşağı doğru hızlıyım.
Hızlı inince ölüyorum ya.
Allah belanı versin, ölüyordum son anda.
Dur kanka çok dikkat bir şey yapacağım.
yirmi üç K kanka. Easy.
Kanka.
Aynen.
User disconnected from your channel.
Tamam geliyorum.
yirmi dört K'ya yakınım. yirmi üçüm. Geliyorum.
Vallahi sen
En sağ aşağıdayım kanka, beni öldürmesinler diye. Göt korkusu başa bela.
abi. Abi şimdi oraya gelmekle uğraşacağım ben. Ben on...
Aha, bir, aha birini sıkıştırıyorum. Bir tane malı sıkıştırıyorum. Aptal.
Kanka ben on birim geliyorum.
Hop sıkıştırdım. Ananı! Küçük küçük bir tane malı ölüyordum. Var ya, hayata küserdim ciddi ciddi.
Arkadaş.
Aa, Ayzen kalp yapmışsın lan. Helal lan.
Oğlum ben dedim ya.
User disconnected from your
Kanka çık bak, sarmayın bak, şerefsizsin.
Ağzına sıçarım, siktir git tam.
İnşallah
Tam siktir git.
Kanka sen istedin bunu.
Kanka yeminle küserim.
Benim olacak. Bütün puanım G G. G G B B C.
Yarramiye. Kanka arkadan adam bizi yapmaya çalışıyor bak, çık çık. Kanka ciddi çık bak, adam sararsa seni de yiyecek.
Yok kanka. Bu yetmiyor. Benim kafama çarpmaya çalışıyor. Eyvallah.
Ağzına sıçayım senin. Aynen aynen videodasın aslında. Sen de bir birinci olman daha doğruydu lan.
O yüzden kanka yedinci oldum sadece.
Bekle bekle. Kanka yerinde kal. Kaçıncı oldun? Ciddi mi? Ciddi misin?
Dur kanka ben bir iki üç tane adam sar. Abi bir tane adam sardım kanka. Bunu yiyeceğim.
Dur kanka ben yiyorum dur. Ben yani ben büyüyeceğim bak.
Üçüncüyüm kanka.
Bekle push. Se Hep senin yüzünden sıralamadan düştüm.
<laughs>
Bekle amına koymaya geliyorum. Vallahi ciddiyim bekle. Yavaş yavaş kasılıyorum.
Sen.
Tabii lan salağa bak.
Hayallere bak.
Neredesin?
Kanka adam sardım işte, ne yapayım?
Neredesin amına koyacağım, neredesin onu söyle.
E, niye söyleyeyim?
Yemiyor mu lan? Yemiyor mu?
Koş koş hocam. Bul hadi.
Aha! Aha! Vallahi easy.
Kanka şu an an itibariyle.
Kanka çok pis iyi kasılıyorum şu an ha.
Dur kanka birinci olmaya çalışıyorum. Kanka gelsene bana.
Çok easy kasılıyorum. Sen oğlum kaç puan olduğumu zannediyorsun? Gel bana öl diyor. Puşta bak. Kaç puana benziyorum? Kaç puan ol- olabilirim?
Kanka şu an altı bin falansın.
Ciddisin. Aynı bildin amına koyayım. yedi kayın.
Dedim oğlum.
Daha doğrusu altı yedi yüzüm.
Kanka yirmi yedi binim. Hala olamıyorum birinci.
Kanka! Bir sarmışım bir sarmışım üf.
Ciddi mi?
Öldüm.
Tam kasıl gel, ben büyüyorum dur.
Kanka kapayalım videoyu.
Hayır ben biraz daha büyüyorum. Son biraz daha duralım, biraz daha kapatalım.
Tamam. Bekle ya, serverdan attıysa hemen. Birinci kim sen be?
G G boom birinci boom.
Kim kanka?
Boom boom.
Görüyorum.
Girdin mi? Girdin mi?
Kanka şimdi öldüreceğim onu.
Bekle.
Öldüreceğim.
Kanka ben kasılıyorum, bekle.
Oo. Oo. Delikanlı gibi söyle.
Delikanlı gibi söylüyorum. Aa onuncuyum bak. Kanka doğruyu söyle, ismim çok güzel değil mi?
John Cena.
Dokuzuncuyum kanka.
Kanka.
Dokuzuncuyum.
Boşamaz.
<laughs>
Bilmiyordum da seni.
Ama bak o çamuruz kalp var bak, kalp. Onu da gör yoksa olmaz.
Çok geç oldu.
Hatırlattı, niye oldu lan push.
Kanka dur, öldüreceğim biraz. Sen ne sanıyorsun ki kendini? Sen ne sanıyorsun?
Aga efsane sıyrıldım. Oh! Kaçayım ben şuradan lan, bu ne? Alt taraf full dolu. Gelme alt tarafa.
Neredesin?
Ben mi ortaya gidiyorum?
Nereden gidiyorsun?
Ee, tam ortadayım kanka.
Kanka şu an küçücük olmama rağmen adamı sardım. Ortaya geleceğim, küçücükken seni öldüreceğim.
User entered your channel.
Ve kendim de yemeyeceğim. Gideceğim herkese taş.
Kanka efsane sardım. Oo! Efsane sardım. Sikeceğim hepsini. Oo! Kanka on beş K olacağım. Efso efso. Yeminle efsane sardım adamı.
User entered your channel.
Ee,
Adamın amına koydum.
User was moved out of your channel.
kanka benim tamam olacak. beş dakika yapıyorum. on dört yirmi beş saat. on dört otuzda bırakak. Videoyu bırakak.
Tamam kanka. Şerefsiz ya Allah. Kanka gel şuraya bak şu duruma. Adam kaç saattir debelenip duruyor mal.
Ne güzel.
Eyvallah yavaş yavaş dururuz böyle. Amına kodum bana bak. Oh be sonunda öldü. Kanka. Kanka birinciliğe geliyorum.
Küçül ya.
Kanka birincilik gel, sana vereyim kütleyi, birinci ol.
Yok kanka ben kendim.
Tamam kanka gel beni ye. <laughs> Öldüm! Öldüm! Kapat videoyu. Amına kodum videoyu kapat şu kapat. Ha dur geliyorum. Ağzına sıçayım ya. Adam çok iyi taktik yaptı. Yedin mi? Neredesin?
E ben normalim.
Kanka yoksun lan.
Yok kanka aynı sen.
Yok kanka gel geldim kanka, beşincisin.
Aynen.
Bekle hemen büyüyorum. Aman abi büyüyorum. Aman abi. Hemen büyüyorum. Hemen büyüyorum.
on K lazım bana.
Ha?
on K lazım.
Ha. <laughs>
Kanka senden istemiyorum ben. Zaten yaparım.
Mutfağa da balkona katalım mı istiyor musun?
Kanka onu kim diyordu ya?
Yok mermiye taş atalım amına.
Onu biri diyor ya.
<laughs>
Allah diyordu. Oğlum bak öl. Kim yok kanka.
Şu adamın amına koymak istiyorum.
Kanka dur şimdi bak.
Oo.
Aşırı bir uzunluğum var.
Kanka herkesin amına koydum burada üç kayım.
Kanka çok pis bir uzunluğum yani.
<laughs> Kaç santim? <laughs>
otuz santimden uzun ya.
Neredesin onu söyle.
Ee, ortanın üstündeyim. Aga burası kalabalık.
Vallahi öldürmeye çalışmayacağım. Sadece yanına geleceğim.
Gel kanka. Öldüremezsin ki, ben taktiksel oynuyorum.
Aram ye. Dur şu adamı yemeden gelmem.
User entered your channel.
Kanka onlar şey.
User left your channel.
Kanka emekle adam, adam yiyor. Diğer türlü hep.
Oo! Birinciyi öldürdüm. Birinci öldürdüm.
User entered your channel.
Oye, oye.
User entered your channel. Out of your channel.
Birinci öldürdüm lan. Hala sıralamaya giremedim çünkü adam benden önceydi hepsi neredeyse. Kaçsın kanka? Aa pardon. Ha. Benden on altının birini çıkar o kadar.
Yani
Dur şimdi. Adam bana taktik mi uygul- Oo dur dur şurayı yerim. Aman abi yerim yerim yerim. Oo oo aman abi. Lan!
kanka sadece adam yiyor. Sadece. Ucumu öyle bir açtım ki adamı görmedim.
G G mi kanka?
Ay, bırakıyorum.
Kanka dokuz kan var, gel öleyim.
Yok kanka şey boş ver. Kapatıyorum videoyu. otuz oldu zaten zaten.
Kanka çabuk gel. Kanka hiç kapatma. Koş koş koş.
Yok kanka.
Kanka birinci öldürdüm, yiyorum şu an.
Olsun kanka ya. Bir şey çıkmam lazım.
Tamam zaten neyse arkadaşlar. Bu bir videonun da sonuna gelelim.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.